Herkese merhabalar. Bugün konuğum Volkan Korkmaz. Volkan bir yılı aşkın süredir Amerika'da yazılım geliştirici olarak çalışıyor. Bugün kendisinden Amerika'da nasıl iş bulduğu, oraya yerleşme sürecinde nelerle uğraştığı, Amerika'da yazılımcılar için ne gibi fırsatlar olduğu gibi birçok konuda bir soru cevap oturumu yapacağız. Volkan, dilersen Amerika'da nasıl iş buldun, işe giriş sürecin nasıl oldu? Biraz bunlardan bahsederek başlayabiliriz. Ee, yine bir yılı aşkın süredir oradasın. Orada yazılım geliştirici olarak bir şirkette çalışıyorsun. Hem buraya giriş sürecinden hem de bu süre zarfı içerisinde orada neler yaptığından biraz bahseder misin bize?
Tabii. LinkedIn üzerinde daha önceden görüştüğüm Mehmet Bey ile iki bin on sekiz Ağustos ayı gibi bir görüşmem olmuştu. Bu görüşmede kendisinin Ankara'da bir yazılım ekibi kurmak istediğini ve bu ekibe bazı arkadaşları dahil etmek istediğini belirtti. Bu konuda benden Türkiye'deki çevremdeki insanlardan buna, e, katkıda bulunabilecek olup olmadığını sordu. Bundan yaklaşık bir iki ay sonra tekrar kendisiyle görüştüğümde Amerika hakkında ne düşünüp düşünmediğimi sordu. Böyle bir teklif gelince neden olmasın, bir oturalım konuşalım dedim. O da kendisi, e, Türkiye'ye gelmişti. İstanbul'da buluştuk. Kendisiyle, e, bir yemek yedik. E, gelecek planlarımız hakkında konuştuk. Fikirlerimiz örtüşüyordu. Ondan sonrasında kendisi Amerika'daki ekipte bulunan Sinan Bey ile bir teknik mülakat ayarladı. Daha sonrasında şirketin C E O'suyla bir Skype üzerinden bir görüşme ayarlandı. Bu teknik mülakat, ondan sonrasında C E O ile görüşme süreçleri ortalama bir ay gibi bir süreç sürdü. Ondan sonra bütün detaylar üzerinde anlaştıktan sonra Amerika'ya gitme süreci başladı. E, Mart iki bin on dokuz gibi, e, Amerika'ya geldim. Tabii ki Amerika'ya gelmeden önce kafamda soru işaretleri vardı. Ne yapacağım, nasıl olacak diye. Ama gayet güzel bir başlangıç oldu. Amerika'daki şirketimiz bir Türk şirketi, Türk ortaklar tarafından kurulmuş bir şirket. Yaklaşık olarak on sene önce kurulmuş. elli kişilik bir ekibimiz var. Ekibin içerisinde yedi kişi I T tarafında çalışıyor. Biz üç kişi Amazon ve eBay tarafındaki satışlar sürecini yönetiyoruz. İki developer, bir business analystçiyiz. Ben developer tarafını lead ediyorum. Senior Software Developer olarak. Bir de, e, middle developer'ımız var. A S P nokta net ve A S P nokta net M V C kullanıyoruz projelerimizde. Bütün, e, satış süreçlerini, Amazon'la entegrasyon süreçlerini, tedarikçilerle entegrasyon süreçlerini ve depodan ürünlerin carrier'lar tarafından, e, gönderilmesi süreçlerini yönetiyoruz. Çok büyük bir hacimsel bir proje. Burada çok fazla gün içerisinde talepler oluyor. İlk başlarda biraz adaptasyon sorunu yaşasak da Amerika kültürüne ve şirket kültürüne hızlı bir adaptasyondan sonra, e, Amerika'ya gelmiş bulundum.
Biraz da şeyden bahseder misin? Ee, Türkiye'den Amerika'ya geçiş sürecin nasıl oldu? Şimdi oradan bir teklif aldın, teklifi kabul ettin ve e, işte bir plan dahilinde oraya yerleştin. Bu yerleşme sürecinde Türkiye'den oraya giderken ne gibi problemler çıktı, ne gibi zorlukları aşman gerekti? İşte çalışma belgesidir, oturma belgesidir ya da buna benzer farklı şeyler. Nelerle uğraştın? Bunlardan da biraz bahseder misin?
Aslında bu konuda şöyle şanslıydım. Şirketin e, bu konularla ilgilenen bir avukatı vardı. Avukatla çok e, yakın temas halindeydik. Benden vize süreçlerinden önce başvurularda, ekranlar üzerindeki adımlarda işte neler yapmam gerektiğini adım adım anlattı. Gerekli belgeleri doldurduk. Normalde bu vize süreçleri biraz sıkıntılı oluyor. Eğer bireysel yapıyorsanız tekrar ve tekrar e, şeye e, konsolosluğa, Amerikan konsolosluğuna gitmeniz gerekebiliyor. E, Amerikan konsolosluğuna tekrar tekrar gitmek sizin o vizeye alma süreçlerinizde sizi etkileyebiliyor. Bir de bizim avantajımız şuydu. Biz e, Amerika'ya E iki vizesiyle başvurduk, çalışma izniyle başvurduk. Bu şu şekilde oluyor. Amerika'daki e, kurulan şirketin yüzde elli biri Türkler tarafından kurulduysa size E iki çalışma vizesi alıyorlar. Bu yaklaşık beş senelik bir vize ve siz kolay yollardan Amerika'ya gelebiliyorsunuz bu şekilde. Aksi takdirde Green Card ya da H bir B süreçlerinde bulunmanız lazım. H bir B ve Green Card süreçleri senede bir kere olan e, loteriler ve buralarda çıkmazsa hani şirketle hiçbir şekilde devam edemiyorsunuz. Ama E iki vizesi biraz daha avantaj sağlıyordu bize. Biz E iki vizesi üzerinden devam ettik. Yanlış hatırlamıyorsam e, Kasım sonu Aralık başındaydı vizeye başvurduğumuzda. Tabii yıl sonu Christmas gibi süreçler girdiği için bu bir süreç biraz uzadı. Şubat ayı gibiydi benim görüşmem Amerikan konsolosluğunda. Gittiğimde e, bu vizeyi kolaylıkla aldım. E, iki vizesinin bir de şöyle bir güzelliği var. E, eşiniz ve çocuklarınız sizinle birlikte gelebiliyorlar. Hatta eşiniz altı ay sonra Green Card'mış gibi sen, sizden bağımsız olarak çalışma hakkına sahip. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor gelen kişilere, e, evli kişilere. E, çocuklarınız da sizden dolayı direkt oturma izni alıyorlar. Aslında benim şu anda beş sene, yani şu anda dört senem kaldı ama bu süreç uzatılabiliyor. Hem çalışma iznim var Amerika'da hem de oturma iznim var. Bu çok büyük bir avantaj sağlıyor bana. Ama bireysel olarak bununla ilgilenecek arkadaşların bence hani güvendikleri birinden profesyonel yardım almalarında fayda var. Ben öyle düşünüyorum.
Peki oraya adapte olma sürecinde işte ev bulmadır ya da ne bileyim ona benzer başka konulardır, işte yabancı dil vesaire. Bu tip konularda ne gibi zorluklar yaşadın ya da zorluklar yaşadın mı? Ya da işte oraya gidecek olan arkadaşlara neler önerirsin bu süreçlerle ilgili olarak?
Amerika'yı şey olarak düşünmeyin, bir bütün olarak düşünmeyin. Gittiğiniz bölge, her bölge birbirinden çok bağımsız. Amerika'da elli eyalet var. Ben Houston bölgesine geliyordum. Houston bölgesi Texas eyaletine bağlı bir şehir. Her bölgenin kendi artıları eksileri oluyordu. Ama şunu okumuştum ben internette yaptığım araştırmalarda. Konaklama çok büyük sıkıntı oluyor. Ve araca ihtiyacınız var Houston bölgesinde. Çünkü toplu taşıma çok kolay değil. Ee, ve tramvay sistemi, aslında metro sistemi Houston'da yok. Houston çok geniş bir alana yayılmış bir e, şehir. Hani New York ya da diğer eyaletler gibi değil. Altyapısı çok oturmuş değil. Konaklama konusundaki sıkıntı şöyleydi aslında. Siz buraya geldiğinizde e, şirket tarafından sizin maaşınızı garanti gösterecek bir belgenin alınıp bu belgeyle gidip e, apartman dairesi kiralayabiliyordunuz. Bu apartman dairesinin de işte belirli şartlarından bir tanesi buydu. Ama şöyle bir durum da olabiliyor. Eğer bu belgeyi alamıyorsanız, bu belge yoksa elinizde, şirket size bunu sağlamadıysa Airbnb ya da Booking nokta com üzerinden otel konaklayabilirsiniz. Belirli bir süre o belge ayarlanabilir. Ya da bir Amerikan vatandaşı size kefil oluyor bu konaklamak için. Ve burada şöyle oluyor, bu apartman dairelerinde minimum bir senelik kiralıyorsunuz. Ve bu bir senenin içerisinde eğer taşınmak zorunda kalırsanız bu size ekstra bir maliyet getiriyor. Bu önemli bir husus. Araba konusunda da şöyle bir sıkıntı vardı. Şimdi Amerika'da bir kredi skoru diye bir mantık var. Kredi skoru sizin kredi kartlarınızda ya da diğer ödemelerinizde başarılı olmanıza göre derecesi artırılan bir puan ve siz bu puana sahip olmadan gidip buradaki bir galeriden, ki dealer diyorlar bunlara, dealer'dan bir araç satın alamıyorsunuz. Tek şansınız var bu aracı satın almak için. Nakit parayla gitmeniz lazım. Eğer yanınızda bir nakit para varsa. Ve Amerika'da hani derler ya, ayağını yerden kesecek bir araba. Düzgün bir araba yaklaşık olarak bir yedi sekiz bin dolar civarında. Yani Amerika'ya gelecek arkadaşlar, ki bu Houston bölgesi için böyle, bir yedi bin sekiz bin dolarlık bir bütçeyi ayırmaları gerekiyor araba için. Bir de başıma gelen çok enteresan bir şey vardı. Ben buraya gelirken e, ailemi getirmedim. Tek başıma geldim. Üzerimde on bin doların üzerinde bir para vardı. Havaalanından girerken o pasaport kontrolünde e, üzerinizde ne kadar para var diye soruyorlar. Benim de on binin üzerindeydi, bunu belirttim. Tam pasaport kontrolüne geldim. İşte buraya ne için geldiniz, ne yapacaksınız diye sorulardan sonra. Aa, sizin üzerinizde on bin dolardan fazla para var deyip beni sorgulamaya almışlardı yarım saat. Burada şunu sorguluyorlar. Siz bu parayla niye geldiniz buraya? Hani bu da aslında Narcos izleyenler bunu çok iyi bilecekler. E, Narcos'daki olaylardan dolayı aslında bu on bin dolarlık limitler koyulmuş. Hani burada bir şey yapalım, bir trik verelim ama açıklamayalım. Narcos'u izlemeyenler izlesin bu kısım için. <laughs>
Peki e, yerleşme, adaptasyon, iş bulma konularından sonra yavaş yavaş biraz daha e, Teknik konulara geçelim. E, teknik derken tabii öyle çok teknik değil de yazılım geliştiricileri ilgilendirecek konular diyelim. Amerika'da yazılım geliştiriciler için ne gibi fırsatlar var? Senin kendi gözlemin, duyumların, buradan Amerika'ya gitmek isteyen yazılım geliştiricilere ne gibi önerilerde bulunursun? Nelere çalışsınlar, nelere baksınlar? Orada daha ziyade ne gibi şeylere talep var? Biraz da bunlardan bahseder misin?
Türkiye'den gelmeden önce zaten bir araştırma yapmıştım ama Türkiye'den buraya gelince e, bazı düşünceler güncelleniyor. Yani İngilizce kısmına zaten olmazsa olmaz diye bakıyorum. E, ve bu konuda gerçekten iyi bir seviyede olması gerekiyor. Bunun dışında e, minimum hani Amerika'ya sizi eğer getirmek isteyen bir firmayla görüşme halindeyseniz minimum o teknolojilerden sizden junior bile olsanız iki üç senelik minimum beklentileri var. Size şeyi sormuyorlar. İşte referans vereceğiniz projeler var diye yaklaşımlarda bulunmuyorlar. Hani bu önemli bir husus. Ee, bir de burada Amerika'daki şirketler, teknoloji şirketleri aslında ikiye ayrılıyor. Teknoloji şirketi de olmak zorunda değil. Bir şirketin teknoloji bölümüne de transfer edilebilirsiniz. Burada önemli olan şu, siz onların işine, o teknolojide ne kadar hakimsiniz, bu önemli. Ama aklınızdan bir startup proje ya da bir teknoloji firması olarak geçiyorsa burada sizin bilginizi ölçüyorlar. Ee, şöyle ki startup projelerde günümüz teknolojilerinden popüler teknolojileri takip ediyorlar. Bunlarda nasıl te- ne kadar tecrübelisiniz? Ama oturmuş Amazon, Microsoft gibi firmalar sizin algoritmik bilginizi, analitik bilginizi ölçüyorlar. Ve bunları nasıl yapıyorlar? Öncelikle sizlerle, ki burada benim tavsiyem LinkedIn üzerinden firmalarla iletişim haline girin. Hani istediğiniz bölgeyi, adresini seçtikten sonra hangi iş ilanları varsa o title'ları araştırdıktan sonra bulduğunuz firmaya güncel İngilizce C V'nizi gönderin ve bu C V'niz bir sayfayı geçmesin. Çünkü recruiter'lar bir sayfadan fazla olanlara çok fazla dikkat etmiyorlar. Bu önemli bir husus. Çünkü siz kendinizi ifade edeceksiniz. Hani C V'nizde hikaye kısmını atın. Gerçekten hakim olduğunuz kısımlara ve hakim olduğunuz sertifikaları belirtin. Buradaki e, bir tüyo da şu: kesinlikle yalan bir bilgi yazmayın. Burada yazdığınız her şey sizin için sözleşme niyetine, ağzınızdan çıkan her şey ya da C V'nizde yazan her şey sizin için sözleşme niyetinde yer alıyor. Recruiter sizinle konuşmak istiyor. Bu genellikle Skype üzerinden oluyor. Skype üzerinden bu görüşmeyi gerçekleştirdikten sonra sizi teknik mülakata alıyor. Teknik mülakatın birinci kısmında size neler bildiğiniz soruluyor. Eğer bu teknik mülakatta karşınızdaki teknik işe alım uzmanı sizden tatmin olursa bu sefer online üzerinden size paylaştıkları platformdan, bu Zoom olur ya da farklı yerlerden olur, size online bir sınav yapıyorlar. İster bu algoritmik çözüm olsun, ister güncel teknolojilerle ilgili olsun, size bir kısım veriyorlar ve bu kısmı düzeltmenizi istiyorlar. Aslında karşınızda bir kod bloğu var. Aslında bu, bunu refaktör etmenizi istiyorlar. Burada sizden hem analitik bilginizi hem problemler karşınızdaki yaklaşımınızı ölçüyorlar. Bu önemli bir husus ama şunu da göz ardı etmeyin. Yani Amerika'da eğer gelip Konaklamak gibi, yani yaşamak gibi bir ilk önce bir hedefiniz yoksa remote işler de çok fazla popüler Amerika'da. Çünkü Türkiye şu anda Hindistan'dan daha popüler hale geldi ekonomik olarak, doların Türk lirası karşısındaki değerinden dolayı. Böyle bir değerlendirme içerisine de girebilir arkadaşlar. Hani bu konularda kafalarına takılan farklı sorular olursa yine videonun altına yazarlarsa ben memnuniyetle onları da yine cevaplandırmaya çalışırım.
Şu konuyla alakalı bir gözlemin var mı? Orada daha ziyade böyle mid level, e, senior, architect tarzında kişilere mi ihtiyaç var? E, yani ilanlar, açık olan pozisyonlar ya da Türkiye'den oraya giden kişiler ağırlıklı olarak ne seviyede oluyorlar? Yine işte gidenler ağırlıklı olarak backend, e, frontend, mobile, e, hangi teknolojilerde ya da işte böyle machine learning gibi biraz daha güncel, popüler konularla ilgili çalışan kişiler mi oluyor?
Açıkçası şöyle söyleyeyim, Amerika'ya gelen, Türkiye'den gelen kişilere baktığımda iki tip kişi geliyor buraya. Ya green card kazanmış, burada gelip şansını denemek isteyenler, burada gelip iş arayanlar ya da gerçekten çok aktif olarak belirli şeyleri ispatlamış senior level seviyesindeki insanları buraya çekmeye çalışıyorlar. Burada da hani gözlemlediğim kadarıyla backend çok ön planda. Genellikle backend tarafındaki arkadaşlar geliyorlar ama backend de yeterli değil. Aslında full stack developer arıyorlar. Full stack developerlar hani bir yüzde vermek gerekirse belki yüz kişiden kırk kırk beşi full stack developer olarak transfer oluyor. Son zamanlarda dediğin gibi senin DevOps çok ağırlıklı, Machine Learning çok ağırlıklı. Bu senin saydıkların içerisinde mobil ve frontend bir tık daha bir alt seviyede kalıyor diğerlerine göre arayış içerisinde. Çünkü buradaki kendi içerisinden ya da diğer ülkelerden ki Hindistan, e, Amerika'nın teknik altyapısının çoğunu oluşturduğunu düşünürsek oradan çok fazla frontendçi geliyor e, ya da e, mobilci geliyor. Yani sırf şöyle bir arayış yok. Angular'da çok iyi bilen frontendçi arıyorum diye bir bekleyiş yok. Altına işte Mongo'dur, işte Express'tir, böyle bir şeyleri daha koyan arkadaşlar diğerlerinin bir tık önüne daha geçiyorlar. Hani C V'lerinde bunları yazdıklarında diğerlerine oranla bir tık daha öne geçiyorlar. Çünkü bana buraya gelmeden önceki taleplerde bu çok dikkatimi çekiyordu. Buradaki gelen diğer arkadaşlarla da görüştüğümde bu hususa çok dikkat ettim. Yani buraya gelmeye çalışan arkadaşlar belirli bir konuda en az iki senelik bir tecrübeye sahip olsunlar. Hani frontendçilerse ya da iOS'çularsa, yani mobilcilerse e, orada backend tarafına biraz eğilmelerini tavsiye ederim.
En çok merak edilen konulardan bir tanesi tabii ki maaşlar. Ee, Amerika'da yazılım geliştirici maaşları ne seviyelerde, ortalama rakamlar ya da işte seviyeye göre rakamlar nasıl? Seni yine kendi gözlemlerinden, çalıştığın yerden ya da orada arkadaşlarından duyduğun rakamlardan yola çıkarak E, hani böyle ortalama rakamlar aylık olarak ya da yıllık olarak ne civarda? Bundan biraz bahseder misin? Bir de orada hani brüt de vergilerden falan bayağı kesinti oluyor. Yani Türkiye'deki bir net maaş ile biraz daha brüt maaş ağırlıklı çalışılıyor sanırım. Yani burada biraz daha net rakamlar verirsen dinleyenlerin kafasında biraz daha netleşebilir ortalama kazançlar. Yine kazancın yanında tabii ki giderler de önemli. Oradaki giderler nasıl? Ev kiraları, işte araba lazım diyorsun belirli eyaletlerde. İşte yemek masrafıdır, gezme dolaşma masrafıdır, buna benzer şeyler. İşte son olaylardan sonraki iyice ön plana çıktı. Mesela Amerika'da sağlık gerçekten çok çok pahalı. Ee, bunun gibi böyle pahalı olan günlük yaşamda ya da gündelik yaşamda böyle insan hayatını maddi anlamda etkileyebilecek, söyleyebileceğin şeyler var mı? Biraz da işin maddi boyutundan bahseder misin?
Şimdi burayı iki şekilde değerlendirmek lazım. Bir, bekar kişiler için, bir aileler için. İlk önce ben maaş kısmından başlayıp masraflar kısmında bunu ikiye ayırayım. Şimdi Amerika'da dediğin gibi maaşlar bir senelik maaş üzerinden anlaşılıyor ve brüt anlaşılıyor. Örnek olarak Houston bölgesinde yaklaşık bir beş senelik bir developer'ın, full stack developer'ın maaşı ortalama yüz bin dolar civarında. Amerika'da Türkiye'den farklı olarak iki haftada bir maaş ödemesi yapılıyor. Yani Türkiye'de aylık yapılan şey Amerika'da iki haftada bir yapılıyor. Bu da şu anlama geliyor. Aslında siz elli iki hafta üzerinden yirmi altı tane ma-, yirmi altı kere maaş alıyorsunuz. Peki bu maaş nasıl oluyor? Örnek vermek gerekirse, hani kolay da bölünsün diye söylüyorum. Houston bölgesinde eğer yüz yirmi bin dolar bir maaş alıyorsanız sizin aylık geliriniz on bin dolar gibi duruyor. Ama bu brüt. Bu brüt maaş üzerinden size vergiler kesildiğinde bekar kişiler için yaklaşık olarak yedi bin beş yüz dolar gibi bir para kalıyor. yedi bin yedi bin beş yüz arasında, yani yüzde yirmi beş yüzde otuz arasında bir vergi kesintisi oluyor. Bu ailelerde farklı oluyor. Eğer eşiniz çalışmıyorsa, çocuklarınız varsa bu farklılık gösteriyor. Ama burada şunu değerlendirmek lazım şimdi. Ee, junior, senior ve daha ileri seviyedeki maaşları Houston bölgesi için değerlendirirsek, junior kişi ortalama yetmiş bin dolarla işe başlıyor. Senelik brüt bu maaş. Ee, senior biri, e, beş sene üzerinde yaklaşık olarak yüz bin ile yüz elli bin dolar arasında bir maaş aldığını duydum buradaki arkadaşlardan ki merak edenler yine Glassdoor üzerinden, glassdoor nokta com üzerinden bunu araştırabilirler. Daha yüksek full stack developer olup on senenin üzerinde tecrübesi olan kişiler Houston bölgesinde yüz elli iki yüz elli bin dolar arasında para kazanıyorlar. Ama bu Houston bölgesi için bu şekilde. New York'ta bu ücretler değişiyor. Mesela full stack bir developer on senenin üzerinde tecrübeye sahipse iki yüz bin ile dört yüz bin arasında maaşlar kazanıldığını duydum.
Kaliforniya bölgesi için de üç aşağı beş yukarı böyle. Hani Silikon Vadisi'nde de maaşlar bu şekilde. Çünkü, çünkü insanların aklında bir Silikon Vadisi'ne gitmek var mutlaka. Oradaki maaşlar da dört yüz bin ne kadar çıkıyor. Yazılımcılar için şunu söyleyebilirim. Eğer böyle ünlü değilseniz, YouTuber değilseniz, futbolcu değilseniz, şarkıcı değilseniz iki tane ciddi okunmuş insanların gerçekleştirdiği, üniversiteden mezun olan insanların gerçekleştirdiği iki tane meslek grubu var. Birisi doktorluk, birisi de yazılımcılık. Peki harcamalar buna nasıl etkiliyor? Buraya geçelim. Elinize yedi bin dolar geçiyor. Ee, bir artı bir evde eğer şe-, şehir merkezinde kalmak istiyorsanız ortalama bin beş yüz dolar gibi bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bir artı bir bir daireye. Burada evlerde üçe ayrılıyor aslında. Bir apartman daireleri, bir, e, house, bir de townhouse diye geçiyor. Bu house'lar bu filmlerde gördüğümüz önünde bahçesi olan, arkasında bahçesi olan, havuzu olan evler. Böyle evlerde de kalabilirsiniz. Böyle evler ortalama iki bin iki bin beş yüz dolar arasında ortalama bir bütçeyle ailenizde geliyorsanız bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Townhouse'lar biraz daha nizami. Altında garajı olup üstte, e, ev şeklinde inşa edilen yerler. Fiyatları biraz daha uygun, bin beş yüz iki bin dolar arasında. Aileler için geliyorsanız iki artı bir daireleri çıktığınızda apartmanlarda bu bin beş yüz iki bin dolar arasına çıkabiliyor. Arabanız var. E, Türkiye'deki gibi bir şey sistemi yok burada. E, bir kasko sistemi yok. Normal bir insurance alıyorsunuz aracınız için. Bu da aylık olarak araç başına yüz yüz elli dolar civarında bir ücret. Hani bin beş yüz dolar eve verdik diyelim. Bekar birisi için bir hesaplama yapalım. yüz elli dolar insurance'a verdiniz. Yani telefon için ve telefon aldınız, hat aldınız. elli dolar da ona veriyorsunuz. Eve internet aldınız, elli dolar ona veriyorsunuz. Ee, bunun dışında market alışverişleri çok uygun. Hani burada bazı mar-, mark-, markalar var. Bu markalardan alışveriş yaptığınız zaman ortalama olarak bekar birisi için aylık yüz elli iki yüz doları maksimum bir market alışverişiniz oluyor. Benzin sudan ucuz lafını buraya gelince çok iyi anladım. Şu anda bir galon benzin üç nokta sekiz litre. Yaklaşık olarak bir nokta yirmi dokuz dolar civarında. Sağlık hizmetleri burada, e, Uğur senin söylediğin gibi Türkiye'dekinden çok farklı. Bizim Türkiye'de S S K, Bağkur gibi sistemler varken burada özel sigortalar üzerinden, hani Türkiye'deki özel sigortalara denk görebilirsiniz. Mesela burada bir insurance'ı aldığınız zaman, sağlık sigortasını aldığınız zaman bir para ödüyorsunuz. Bunun da kendi içerisinde işte bronz, e, gold ve platin gibi, e, paketleri oluyor. Diyelim ki en basic pakete göre aldınız. Bunun bir deductible'ı oluyor. Deductible kelimesi şöyle geçiyor. Siz eğer bu sigortaya aylık olarak ödediğiniz paraya rağmen hastalandınız, bir hastaneye gittiniz ki buradaki hastane masrafları çok yüksek. yedi bin sekiz bin dolara kadar ilk önce sizin cebinizden bu ödemenize rağmen para çıkıyor.
Daha sonrasındaki diğer harcamalarınız ücretsiz oluyor. Yani ilk önce siz bir sağlık sigortasına ödeme yapıyorsunuz. Daha sonrasında hala ödeme yapmaya devam ediyorsunuz. Bu tutar dolduktan sonra artık ücretsiz hale geliyor o sağlık hizmetleri. Ki burada geçenlerde bu korona döneminde sigortası olmayan birisine hastanede üç gün yatması için elli bin dolarlık bir maliyet çıkmış. Yine keza başka bir arkadaş burada buraya geldiğinde apandisit ameliyatı olmak durumunda kalkmış. Hastane ona bir haftalık hastane masrafı olarak altmış bin dolarlık bir masraf çıkarmış. Tabii ki bu Türkiye'de beklenmeyen şeyler. Bu açıdan çok şanslıyız Amerika'ya göre.
Amerika'ya gidiyorsak hasta olmayacağız o zaman.
Ee, daha doğrusu şöyle yapanlar var aslında. Diyelim diş problemi var. Hani dişiyle ilgili problemleri var. Türkiye'ye uçak bileti alıp gelip diş sorununu çözmek, burada dişçiye gitmekten, ki çok acil bir şey değilse, tercih edilen bir durum. Ama burada olay, e, ilk başlarda hani senin bir önceki sorunda sorduğun bir şey vardı. Amerika'ya geldiğinde zorlandığın şeylerden bir tanesi nedir diye sorduğunda, tabii Türkiye'den yeni gelmişsiniz, her şeyi yedi ile çarpıyorsunuz, size çok yüksek geliyor ve hesaplamasını hep ona göre yapıyorsunuz. Ama birim anlamsız hale geldikten sonra e, Türkiye'de de aşağı yukarı bin beş yüz T L civarında bir maliyet tutar mı? Tutabilir. Ama işte bizim bu çarpma olayından kurtulmamız, ki buraya gelenler bir altı ay bunu yaşayacaklar. Bir de gelenler için en büyük zorluklardan bir tanesi marketlerdeki pound, inç, hani bu tarz hesaplama birimleri, Amerika'ya özel birimler burada çok sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle gidiyorlar, aa ne kadar uygunmuş diye aldığı şey aslında bir pound, o da dört yüz elli gramlık bir şey. Hani bu adaptasyon sürecine de dahil edilecek bir konu. Bekar birisinin, ben bunu daha önceden yapmıştım. Bekar birisi ortalama olarak minimal seviyede, hani bin beş yüz dolarlık bir evde oturup diğer saydığım harcamalarla birlikte üç bin üç bin beş yüz dolarlık bir harcaması oluyor. Tabii buraya dışarıya çıktığınızdaki bu maliyet artabilir bekar kişilerde. Aileler için ise bu maliyet, hani bir house'da oturacağım, iki tane çocuğu olduğunu düşünürsek bu beş bin dolara kadar çıkabiliyor bu maliyet aileler için. Ama aileler için şunu eklemek istiyorum. Buraya gelecek insanların, e, çocukları olabilir bizim gibi. Eğitim ücretsiz. Hani sağlık sistemi o kadar kötüyken eğitim sistemi ücretsiz. Çocuklar dört yaşından itibaren üniversiteye kadar ücretsiz gidebiliyorlar. Bu da Türkiye'deki şu anda uygulanıyordu en sonunda. Oturduğunuz bölgeye göre size uygun okula göre tercihte bulunuyorsunuz ve size onaylama süreci geldiğinde burada, e, gerekli evrakları verdikten sonra kolaylıkla çocuğunuz okula başlıyor. Burada bir trik daha var. Okuldan sonra İngilizce bilmeyenler için, çocuklar için bir ek, ikinci dil desteği oluyor yaklaşık bir saatlik. Göz açıp kapayana kadar çocuklar bu konuda çok şanslı. altı ay gibi bir sürede sular seller gibi İngilizce konuştuğunu bizim arkadaşlardan da gördüm.
Peki son olarak e, vergi kesintilerinden bahsetmiştim. Bekarsanız yüzde yirmi beş yüzde otuz civarı demiştiniz. E, evliyse, eşi çalışmıyorsa buradaki vergi kesintisi nasıl oluyor? Evli olup da eşi çalışmayacak ya da ne bileyim eşi çalışacak kişilerin bir kafadan böyle bir hesap yapması için.
Yine aynı örnek üzerinden yapalım. on bin dolar aylık bir brütü var. Bekar insanla evli olup eşi çalışanın aldığı, e, vergi kesintisi aslında aynı. Eşi çalışmıyorsa bu vergi kesintisi yüzde yirmilere kadar düşebiliyor. Yani sekiz bin dolara kadar, hani bin, on bin dolar kazanıyorsanız aylık, yani iki bin dolar gibi bir kesintiniz oluyor. Belki bin beş yüze kadar da düştüğü olabiliyor. Ama eşiniz, e, çalışıyorsa bekarken ki prosedürden değerlendiriyorsunuz ve bunu şey olarak değerlendirmeyin. E, sizin burada şöyle bir, e, geçmişte bizim yaşlarımızda olanlar hatırlarlar. Biz vergi fişleri toplardık, vergi iadesi verirdik devlete eskiden ve bunun karşılığında bir ücret alırdık. Burada sizi bunun için yapan bir vergi sistemi var, I R S diye. Ve sene sonunda sizin bu vergilerinize ek olarak sizin harcamalarınızdan bu sene içerisindeki bu vergilerinizi geri alabiliyorsunuz sizden kesintileri. Nasıl oluyor? Hastane masrafları alınabiliyor. Harcamalarınızın bazıları, okul eğitimlerine ekstra paralar ödüyorsanız ki mesela az önce söylediğim dört yaşından sonraki çocuklar için ücretsiz olan kısım dört yaşından öncekiler için özel kreşler olarak gerçekleşebiliyor ve bu kreşlere verdiğiniz paranın belirli kısmını bu vergi sisteminde alabiliyorsunuz. Ama bu vergi sistemini buraya gelmeden ve bu işin içerisinde olmadan anlamak biraz zor. Ama şunu da eklemek istiyorum. New York bu konuda çok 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 vergi yüksek bir, e, eyalet. Mesela az önce benim bahsettiğim Houston için on bin dolar üzerinden bekar birisi için yüzde yirmi beş, yüzde otuz civarındaki vergi kesintisi New York'ta yüzde kırk kırk beşlere kadar çıkıyor. Ayrıca bu az önceki bahsettiğim işte bekar birisi için üç bin üç bin beş yüz dolarlık maliyet, e, şeyde, e, New York bölgesinde ya da Kaliforniya bölgesinde yedi bin sekiz bin dolarlara kadar çıkabiliyor. Çünkü oradaki, e, az önce bahsettiklerim neredeyse iki katına çıkıyor. Az önce benzinden bahsettim. Şu anda bir nokta otuz centlik benzin, e, Kaliforniya'da ya da New York'ta iki buçuk üç dolar civarında olabiliyor. Burada gideceğiniz bölgedeki kriterleri araştırırken benzini örnek alabilirsiniz. Yani benzin fiyatları, e, farklı eyaletlerde nasıl diye bakarsanız aslında o size oradaki bütün harcama, e, haritasını veriyor.